Olanlar, İzmir'in her sokağını bilenler aday listelerinde. Ama Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'deki seçmeni nasıl olsa çantada keklik gördükleri için başka illerde yazamadığı insanlar İzmir'e gönderdiler. Bir de sadece İzmir'de gönderdikleri kalmadı. Hani Atatürk'ün partisi diyorlar. Birinci sırada Atatürk'e hakaret eden adamı getirdiler. Ve son aldığım duyumlara göre onu sahaya sürmüyorlar. Geri çekmiyorlar. Sakın ha, sen gidip sahaya dolaşma, insanların tepkisini göreceksin, zarar görelim. Çalışan yok. İsmini bilen yok. Öbürü, öbür listenin ilk sırasında olan hanımefendi Hacer. O da Türk Silahlı Kuvvetleri'ni gidip Avrupa'ya şikayet eden, kimyasal silah kullandı diye şikayet eden insan. Tabi oldukları illerde göstermekten çekindikleri için nasıl olsa İzmir çantada keklik oraya gönderir. O gün bir tane daha vekil açıklamalarını duydum ya, diyor ki İzmir bana sürpriz oldu. Ben diyor Balıkesir'i bekliyordum, İzmir'e sürpriz oldu. Ve İzmir'de oturan bir tane listelerde yok.
Eğer ki böyleyse İzmir sürpriz yapılacak bir şehir mi? Türkiye'nin üçüncü büyük şehrinden bahsediyoruz.
İşte sü- sürprizi yapacak on dört Mayıs'ta. Gereken cevabı verecek. Hep diyorum çantada keklik gördükleri için nasıl olsa diyor hiçbir şey yapmasak da oyumuzu alıyoruz. Ya Ayşegül Hanım, ben kırk yıldır İzmir'deyim. Vallahi diğer illere gittiğim zaman imreniyorum ya. Ama İzmir'in havasının bir saatini ben Avrupa'nın hiçbir kentine değiştirmem. Ama maalesef hizmet anlamında çok gerideyiz ya. Ya kordonumuz var, kordonumuzu yaşayamıyoruz. Dünyanın en büyük, en büyük açık hava alışveriş merkezi var. Onu yaşayamıyoruz. Konakta tarih yatıyor. O agorasından tut arka tarafında tarih yatıyor. Bir fuarımız vardı. Eskiden beş aya kala heyecan, heyecan basardı bize fuar açılacak diye. Şu anda gidin fuarın haline bakın. Bu yerel yönetimler, bu Cumhuriyet Halk Partisi İzmir için neler, ne yapmak istiyor ben bir türlü çözemedim. Ama diyorum ki hep İzmir seçmeni çantada keklik gördüğü için, affedersin diyoruz ki bize şey koysak da kazanırız mantığı olduğu için hiç hizmet yapmıyor. Ben İzmirli hemşerilerime şunu soruyorum. Şu on dört Mayıs'ta gelen cevabını verin. Bakın on beş Mayıs'ta yerel yönetim nasıl çalışacak? He, diyecek ki biz yanlış yapmışız. Biz kendimize gelelim. Belediyeyi de kaybedecek korkusuyla fuarı da açacaklar. Kemeraltı için de girecekler. Kentsel dönüşüm için de başlayacaklar.
Çünkü onların bir sallanması gerekiyor.
Kültür Park'ın kapısının üstünde hala Priştina'nın İzmir Fuarlar Kenti olacak. Ee, sözü asıldı. Geçen, geçerken de geçen hafta da dikkatimi çekti. Geçen hafta sonu e, mitinglerden hemen önce. E, geçen de de İzmir Ayakkabıcılar Odası Başkanı Yalçın Ata konuğumdu. Mesela şu Expo'nun bu yıl yapılmayacağını ondan öğrendim. Yani yılların İzmir'in ayakkabı ve çanta fuarı belirleyicisi. Nedeni de bizi devreden çıkardılar ve özel, yani onun söylemleriyle söylüyorum, Yalçın Ata'nın söylemleriyle özel bir firmaya verdiler. O firmada bir yıl düzenledikten sonra yapmama kararı aldı. Şu anda İzmir'in bir şu Expo fuarı yoktu. Mesela ben çok üzüldüm.
Sadece, sadece İzmir Expo fuarı değil, İzmir'in fuarını bitirdiler. E, fuar başlıyor, bitiyor, kimsenin haberi olmuyor. Eskiden o Basmane'deki bütün kahvelerin sandalyeleri satılırdı, öteller dolur, dolardı. İzmir ekonomisine muhteşem katkılarda bulunurdu. Bütün insanlar çeklerini yedinci aya, sekizinci aya keserdi. Fuar açılacak, iş yapacağız, çeklerimizi ödeyeceğiz. Ama şimdi fuar bitiyor. Bizim ilçe fuarın karşısında. Ne zaman fuar açıldı, ne zaman bitti görmüyoruz bile. Ya bunlar İzmir'e o kadar kötülük ettiler ki. Ama bu on dört Mayıs ben tahmin ediyorum bir milat olacak ve İzmir'den C H P büyük bir tokat atacak insanlar.
Bizim de gazetecilerle yaptığımız yine programlarda burada özellikle e, listelerdeki adaylarla ilgili gazetecilerin sıkça eleştirileri oldu. Mesela işte birkaçı dedi ki e, ya Basmane'ye koyalım, sen buradan Havra Sokağı'na bir git bakalım. Git gel e, diyelim, gidebilecek mi, bulabilecek mi?
Bilmez, bilmez.
Ya da İzmir'in beş sorunu say desek bunlardan hangisi bunu e, nokta atışı bir şekilde sayabilir diye, evet, bir takım eleştirileri biz de burada yaptık.
Ama bunu bunu niye yaptı Cumhuriyet Halk Partisi Ayşegül Hanım? Hiç ben İzmirlilere soruyorum, niye yaptı? Çantada keklik gördükleri için. İzmir'in seçmenine yani şey nasıl söyleyeyim, hiç takmıyorlar ki İzmir seçmeni. Nasıl olsa diyor ki biz kimi koysak kazanırız, çaketi de koysak kazanırız. Çaketi de koysak seçtiririz. Bir şey söylediler mi biz Atatürk'ün partisiyiz deriz. Bu hafta güzel yerde geziyoruz. Bir tane anneden geldik. Anne nasılsınız, iyi misiniz? Elini öptük. Oğlum hangi parti? AK Parti. Oğlum ben dedi Atatürk'ün partisine oy vereceğim dedi. İyi anne, Atatürk Partisi dedi. Sen dedim Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceksin. Evet oğlum dedim. Niye dedim? Anne hiç dedim bak hizmetleri falan yok. Oğlum dedi hizmet yapmadıklarını biz biliyoruz ama biz Atatürk'ümüzün kurduğu parti olduğu için oy veriyoruz. Ben dedim ki anne birinci sıradaki adayın Atatürk'e hakaret ettiğini biliyorum. Olur mu dedi oğlum, nasıl hakaret edecek? O bizim partili. Anne dedim bir oku bakayım.
Oku dedim. Ben sana yarın bir daha uğrayacağım dedim. O zaman kararını verirsin. Bir gün sonra gittik anne. Yine orada. Anne ne baktın mı? Oğlum dedi bunlar kafayı mı yemiş? Aynen bu lafı söyledi. Çoğu insan bakmıyor. Ben İzmir'deki hemşerilerimiz bir AK Parti listesini alsınlar, önüne koysunlar. Bir de Cumhuriyet Halk Parti'nin listesini alıp önüne koysunlar. Bir değerlendirme yapsınlar. Şimdi ben zaten hep sahadayım. Ya bir tane Cumhuriyet Halk Partili vekili sahada görmüyorum. Yoklar sahada. Çalışma lüzumu görmüyorlar. İnsanlara gitmek lüzumunu görmüyorlar. Nasıl olsa diyor. Biz garantiyiz diyor burada. Çalışan yok sahada olun.
Yani siz bu kez e, İzmir'de bir sürpriz çıkabilir o sandıklardan diyorsunuz.
Sürpriz değil. Onlar çıkarsa sürpriz olur. Bu adaylar listeden çıkarsa sürpriz olur bizim için. Zaten e, Cumhuriyet Halk Partili olmayan dört beş tane başka partilerinkini koymuşlar. Cumhuriyet Halk Partisi işlerine nasıl sindirecekler o insanları? Onlara nasıl oy verecekler? Onlar yetmiyormuş gibi İzmir'i bilmeyen, birisi Atatürk'e hakaret eden, öbürü Türk, Silah, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni gidip Avrupa'ya şikayet eden. Ya İzmir'in vatandaşları milliyetçidir. Tamam yıllardır C H P'yi İzmir'de iktidar yaptılar ama hep şunu söylediler. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisidir diye.
Ama öncesinde İzmir'in farklı tercih, İzmirli'nin farklı tercihleri de var.
Var, çok tercihleri var.
Tabii var.
Çok tercihleri var. Ama şimdi Cumhuriyet Halk Partisi eski Cumhuriyet Halk Partisi değil ki. Şimdi talimatı Kandil'den alan bir parti var. Şu anda Sayın Kılıçdaroğlu C H P'nin adayı değil ki. C H P'ye kalsa onu aday yapmazlardı ki. Kandil'in adayı o. O yüzden ben bu sefer inanıyorum ki İzmirli vatandaşlarımız bunlara en büyük cevabı sandıkta verecek.
Mitingden de biraz bahsedelim. E, Cumartesi günü e, AK Parti'nin İzmir mitingi vardı. Pazarda hemen arkasından Millet İttifakı'nın e, mitingi oldu. Tüm yine siyasi parti liderleri buradaydı, bir konuşma yaptılar. Cumartesi günü siz oradaydınız.
Orada dedim.
Ee, sizin videolarınızı da gördüm sosyal medyada. Hem baştan, yani alanın hazırlanmasından, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasından bitene kadar süreci siz nasıl gözlemlediniz?
Şimdi önce ben hep konakta siyaset yaptığım için ev sahibiydim. Ee, girişte Cumhurbaşkanımızı çiçeklerle karşılayan bendim. Hmm. Daha sonra miting alanına geçtik. Muhteşem bir kalabalık vardı. Şimdi ben on beş yıldır partimin her kademesinde çalıştım. Çoğu zaman da mitinglerin e, programlarında ben oldum. İlk defa bu kadar muhteşem bir miting yaptık. Ve ara sokaklar doluydu.